Yol açar mı gibi. Selamlar, hoş geldin. Kusura bakma. <laughs> Çok konuşmaya uzatınca bir saatten fazla olunca attı bizi. Ama şu an tekrar geri geldik. Bizden kurtulamadınız. Ee, şöyle ki Serdar'dı galiba, bir e, eğitmen arkadaşımızın bir sorusu vardı. Devamlı posterior tiltte olmak bel ağrısına yol açar mı diye. Elbette ki e, hep bunu anlatıyoruz. Yani devamlı bir anterior tilt ya da ne de devamlı bir posterior tilt doğru bir postür değil. Neye göre doğru? Anatomik oranda e, her iki, yani buradaki kas zincirlerini düşündüğünüz zaman tabii ki sizin bahsettiğiniz anterior posterior plan. Anterior plandaki anterior kas zincirleri ve posterior plandaki posterior kas zincirlerini düşündüğünüz zaman e, pelvik inklinasyonun işte hani belli bir kişi oranında baktıkları kadınlar için ve erkekler için belli bir oranı var. Bunun fazlası olana anterior tilt deniyor. Bunun azı olanı da posterior tilt deniyor biliyorsunuz. Ve her ikisini de götüren kasların belli kas grupları var. İşte hamstringler, gluteus maximus gibi kas grupları aslında posterior tilt yaptırırken burada e, önemli olan devamlı eğer posterior tiltte duruyor diyorsanız orada bir aslında e, arka zincirin daha domine olduğu bir postürden bahsediyorsunuz ki nadir görülür bu. Çok fazla görülen bir şey değil ama elbette ki bel ağrısına yol açar. Neden? Dekompresyon yaratıyor çünkü. Yani aslında anterior tilt lordozun arttığı bir, yani çukurlaşmanın arttığı bir yapıdır. Ve dolayısıyla aslında biyomekaniksel olarak baktığınız zaman hep sanki lordoz sorunlu gibi gelse de bize belli bir oranda bizim belimizin bir doğal kavisi var. Çünkü hani düşündüğünüz zaman sırta baktığınız zaman belli bir kifoz dediğimiz kamburluk, yuvarlak sırt durumu söz konusu. Altında da çukurluk dediğimiz lordoz söz konusu. Neden? Çünkü eğer sütun dümdüz olsaydı buradaki her omura düşecek olan yük miktarı çok daha fazla olurdu. Ancak sagital düzlemde, ön arka planda bu böyle bir S eğrisi çizdiğinde aslında oradaki yük dağılımını dağıtmış oluyorsunuz ve bu yüzden daha biyomekanik anlamda yük azalmış oluyor L beşe S bire binen. E şimdi burada düşündüğünüz zaman böyle bir durum söz konusuyken eğer ki lordoz olması gerektiğinden daha az olursa, yani posterior tilt dediğiniz durum daha fazla olursa o zaman da elbette ki e, fazla kompresyon sonucu dolayısıyla bu sefer de biyomekanik anlamda farklı gelişmeler söz konusu olacak. E, geni recurvatum görülebilir. Yani dizlerin çok gergin olup arkaya kaçması gözlemlenebilir. Yani mekaniksel olarak aşağıya ve giden zincirde, yukarıya giden zincirde zincirsel olarak değişimler söz konusu olacak. O değişimlerde ister istemez bele binen yükü arttıracak. Normalde optimal düzeyde olması gereken lordoz azaldığı zaman elbette ki ya e, bu işte şeyle beraber görünüyor, Scheuermann kifoz gibi fazla kifozla beraber gözükebiliyor ya da düz sırt postürü olarak e, dekomprese bir şekilde posterior tilt gözükebiliyor.
Orada işte dediğim gibi kişinin, yani hastalık yoktur, hasta vardır konusu çok önemli. E, haftaya inşallah ben bu konuyu ya da önümüzdeki haftaya e, homeopat bir e, arkadaşım var. O da çok e, hakikaten konusunda uzman. Geçen gün bu konuyu bana, yani homeopati nedir kısmını insanlara nasıl anlatılımı konuşurken, neye yönelik olarak hani insanları homeopata yönlendirmeli konusunu konuşurken bunu söyledi. Hastalık yoktur, hasta vardır. Osteopatide de bize bu söylendi. Fizyoterapide de bu söylendi. Yani aslında bize evet allopatik tıpta, normal tıpta hep şey öğretiliyor. İşte fibromiyalji hastalığı, işte osteoartrit, romatoid artrit hastalıkları öğren, öğren, öğren. Ondan sonra ha o kişideki hastalık acaba romatoid artrit mi, ankilozan spondilit mi, yoksa acaba seronegatif e, bir artroz durumu söz konusu mu gibi teşhis koymaya çalışılıyor. Bazen o hastalar o teşhislere tam olarak uymuyor. Hmm, seninkisi o zaman romatizmal spondilit falan denebiliyor. Böyle değişik teşhisler de duydum. <laughs> Onun için yani hakikaten hastalık yok, hasta var. O hastanın bulgularına göre belki de hastalığın ne olduğunu çok önemi yok. Yani hepimizde duygu durum bütünü e, bozukluğu olabilecek. İşte tabii çeşitli travmaların fiziksel, biyomekaniksel, fizyolojik anlamda e, ister spor sakatlığı olsun, ister duygusal yeme bozuklukları da öyle değil mi? Çocuklukta yaşadığı bir takım <laughs> şeylerin sonucu olarak gelişebiliyor yani. O hormonlar doğru olarak salgılanmayabiliyor. Bunun da işte uzman Sevdanur gibi uzman arkadaşlar bu işte e, beyindeki bu hormonal düzeyinde kırılabilmesi için çeşitli müdahaleler yapmak durumunda kalıyorlar. Ve o da onların uzmanlık alanı, nasıl müdahale edecekleri, nasıl bu kişiyi aslında oradaki takılı kaldıkları işte o H P A ekseninden, hipotalamus hipofiz ekseninden çevirerek aslında optimal olması gereken e, düzeye çekecekleri onların uzmanlık alanı açıkçası. Var mı söylemek istediğim bir şey bu konuda?
Yani bu konuda hocam söylemek istediğim zaten çoğu şeyi aslında biz özetlemiş bulunduk diye düşünüyorum. Çünkü e, bu noktada bütünsel anlamda yaklaşmak gerçekten çok önemli insanlara. Yani beslenme olsun vesaire. Çünkü bütün komponentler hepsi aslında e, gerçekten bir döngü halinde, bir zincir halinde bütünselliğe bakıyor. Dediğiniz durumlar H P A aksı olsun, işte strestir, uykudur, bu tarz modaliteler gerçekten birbirini tamamlayan şeyler aslında. Size ağrıyla geliyor, bana ağrıyla geliyor ya da bana bir yeme bozukluğuyla geliyor. Psikoloğuna herhangi bir e, sosyal yaşantısındaki problemden kaynaklı gidiyor. Aslında bu bütün bir çemberi oluşturuyor. Tek bir noktada odaklanıyorsunuz. O da insan oluyor. İnsanın kendisi oluyor, bir bütün olduğu unutulmamalı bence. Dediğim gibi bu şekilde özetlenebilir diye düşünüyorum.
Evet. İnsana insanı insanca anlatma sanatı olan tiyatroya buradan <laughs> atıfta bulunuyorum. Yeşim hocamızın da eşi bir tiyatrocu, sevgili Reha Özcan. Dolayısıyla aslında hepimizin yani bir sanatsal kısmı da var bizim yaptığımız işin. O kısmı da çok önemli. Çünkü yaptığımız iş, yani osteopati ile ilgili sevgili Erdem Hocam da katılmış, ona da buradan selamlar olsun. Erdem Hocam'ın okulu olan TOTA'da Ankara'da bir tane Alman bir osteopat eğitmen gelmişti. Onun söylediği sözü hiç unutmam. E, osteopati nedir kısmında işte hep bu tartışılıyor. Osteopati bütünsel bir e, sağlık yaklaşımıdır, bir tıp modalitesidir. Aslında komplementer tıp dalıdır e, ve aynı zamanda çok ciddi bir bilgi düzeyi gerektirir düşüncesi varken e, şu örneği verdi. Dedi ki aslında osteopati yüzde seksen sanat, yüzde yirmi bilgidir. Biz hepimiz şaşırdık. Nasıl yani? Hani biz bu kadar işte dört sene fizyoterapi okuduk, üzerine beş sene osteopati okuduk. Ben onun üzerine onu da okuduktan sonra dört sene gittim geldim, asistanlık yaptım başka bir okulda. Nasıl oluyor da o, o bilgi yani yüzde yirmi seksen aa falan. Sonra şöyle öyle bir anlattı ki e, benim aklıma şey geldi onun verdiği örnekten. Hazreti Mevlana e, biliyorsun Şems Hazretleri ile çok e, şey yakinen bir ilişkisi var ve kendisinin aslında e, tekamül etmesindeki en büyük belki etmen Şems'le karşılaşması. O zamana kadar hani sadece ya sadece demeyelim de büyük kısmen daha çok bilgiyle e, herkese bilgiyle yaklaşırken, bilgiyi önemser ve birinci plana koyarken Şems'le tanıştıktan sonra aşkı tanıyor. Ve aşkı tanıdıktan sonra da yanmaya başlıyor ve bunu onunla e, istiflediğinde, yani aşkla bilgiyi istiflediğinde e, çok bambaşka bir düzeye geçiyor, boyuta geçiyor iş ve e, şey oluyor. Şems Hazretleri o e, ilişkilerinden, o kendi aralarındaki bu hakkel yakin durumdan sonra diyor ki alıyor bütün el yazması eserlerin hepsini havuza atıyor. Bahçede bir havuz var ve el yazmaları da öyle biliyorsun mürekkeple yazılmış, yani bizdeki gibi basıklı olmadığı için yazılır yazılmaz iç, içindeki bütün yazılar mahvoluyor zaten, gidiyor. Ve Mevlana Hazretleri tabii çok üzülüyor ve babasının el yazması olan bir eser varmış. Onu görünce böyle mahvoluyor ve bir şey demiyor ama gözünden şöyle bir damla yaş akıyor. Onu görünce Şems Hazretleri elini sokuyor suya, çıkartıyor. Buna mı üzüldün diyor ve bir açıyor, bakıyor ki kupkuru. Suyun içerisinden çıkmış şey, e, kitap tamamen kupkuru, onun üzerine ben diyor senin yaptığın her şeyi kabul ettim, teslim oldum. Yani burada vermek istediğim örnek şu. Aslında bilgiyi bileceksin. Evet, önce öğreneceksin, öğreneceksin, öğreneceksin. Ama sonra onların hepsini bir ekarte edip kendin olabileceğin bir formata gelebileceksin. İşte bu osteopati gerçekten.
O yüzden de e, yaptığımız işlerde senin için de öyle, diğer arkadaşlar için de öyle veya bir bankacı için de belki öyle. Yani yaptığın iş konusunda uzmanlaşabilmek adına bilgi araştırması içerisinde olması çok önemli. Ama şunu demiyorum, yani kırk yaşına geldin, yeterince araştırdın, artık yeter. Daha da okuma. Böyle bir şey yok.
Yok, kesinlikle.
Yok, olamaz yani. Ee, ben
Olduğun sürece, aldığın sürece gerçekten öğrenmenin hiçbir şekilde o
tabii yani ben oldum, ben bittim artık, bir sürü eğitim aldım, daha ne alacağım diyorsa o kişi, o kişiden bir uzaklaşmak lazım yani. Nasıl olabilir? Çünkü bilgi sonsuz, evrensel bilgi sonsuz, kozmik bilinç devam ediyor yani, devamlı bilgiler yüklenmeye. O yüzden e, ne kadar çok kendinizi tanırsanız, ne kadar çok farklı eğitimler alırsanız aslında o kadar çok iyi arkadaşlar. Başka sorumuz soran yoksa, yankı sorunu var sanırım demiş Merveciğim. Esenyurt Üniversitesi'nden selamlar Merve Bilgiç sana. Evet, yankı sorunu var ama biz onu çözemedik. Bilgisayardan dolayı mı acaba öyle oluyor? Biraz uzaklaşsam diyeceğim ama sonuna geldik zaten görüşmemizin diye düşünüyorum. Yavaş yavaş. Şöyle birazcık. Değil mi? Şimdi uzaklaşınca geçti mi? <laughs> Bilemedim. Neyse artık yavaş yavaş herkese iyi akşamlar dileyelim. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Güzel bir konuşma oldu. Dileyenler, arzu edenler sorularını özelden de bize yazabilirler. Eğitimlerle ilgili bilgi almak isteyenler telefon numaramız, iş yeri telefonumuz. Sevdanur Hocam belirtebilirsin.
beş yüz otuz dört yüz yirmi bir altmış yetmiş.
Doğru. Fizyo Yoga'ya dört yüz yirmi bir altmış yetmişten ulaşabilirsiniz.
Bayağı güzel.
Bize e, öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa ya da paylaşmamızı istediğiniz bize iletebilirsiniz. E, haftaya e, inşallah hem Ömer Hoca ile bir böyle canlı yayınımız olacak. Doktor Ömer Önder'le. Ondan sonra da homeopat arkadaşımız Suzan Hanım'la bir görüşmemiz olacak. E, hepsini de bekleriz efendim. Sevgiler diliyorum. Sevdanur'a da iyi ki varsın. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Sevgiler. Çok öpüyorum. İyi akşamlar. Hoşçakalın.